Ben Robert Koch. Şarbon, kolera ve tüberkülozu keşfeden bilim insanı olarak tarihe geçtim. Evimin arka odasındaki derme çatma bir laboratuvarda şarbon basilinin yaşam döngüsünü açıkladım. Bu makalem bakteriyolojinin altın çağını başlattı. Fenniesen'in yardımıyla saf bakteri kültürleri oluşturmak için plak tekniğinde kullandığımız deniz yosunundan elde edilen bir madde olan agarı keşfettim. Bu plaklarda bakteri kolonileri üretip bazı kimyasalların bakterileri öldürürken diğerlerinin onları sadece engellediğini gözlemledim ki bu antibiyotik çağında önemli olacak bir ayrımdı. bin sekiz yüz seksen birde yayınlanan plak tekniğini en ince ayrıntısına kadar anlattığım makalem Bakteriyoloji İncil'i olarak adlandırıldı. Avrupa'da tüberküloz yedi ölümün birinden sorumluydu. Ön çalışmalar bulaşıcılığını kanıtlamıştı ancak bir etken bulunamamıştı. Tüberküloza geleneksel boyama yöntemlerine dirençli bakterilerin neden olduğundan şüphelendim ve yeni boyama yöntemleri denedim. Ehrlich'in metilen mavisi boyasını kullanıp modifiye ederek yeni bir bakteri keşfettim. Bu bakteri otuz yedi otuz sekiz santigrat derecede pıhtılaşmış kan serumu üzerinde kuru, pullu ve inkübasyonun ikinci haftasında yavaş büyüyen koloniler oluşturuyordu. yirmi dört Mart bin sekiz yüz seksen ikide tüberküloz hakkındaki bulgularımı Berlin Fizyoloji Derneği'nin bir toplantısında sundum. iki yüzden fazla mikroskobik preparatı içeren bu gösteri günümüzde tıp tarihindeki en etkili sunumlardan biri olarak kabul edildi. Tüberküloz etiyolojisi hakkındaki makalem Mart bin sekiz yüz seksen ikide yayınlandı. Haber dünyaya yayıldıkça uluslararası üne kavuştum. Ertesi yıl Nobel ödülüne layık görüldüm. Bakteriyolojinin altın çağını başlatan çalışmam, bakteriyolojinin İncil'i olarak kabul edilen makalem ve aldığım Nobel ödülünün yanı sıra beni hayatım boyunca en çok gururlandıran Hijyen Enstitüsü'nün bin sekiz yüz doksan birden itibaren tarihe Robert Koch Enstitüsü olarak geçmesi oldu.
Ben Selman Abraham Waksman. Bilime olan tutkum, coşkum ve enerjimle insanlığa pek çok hediyeler verdim. yirmi iki Haziran bin sekiz yüz seksen sekizde Ukrayna'nın Kiev kenti yakınlarındaki Pirloki isimli bir kasabada doğdum. Kasaba ve çevresindeki köyler zengin tarım alanları ve çiftliklerle çevriliydi. Bereketli toprağın kimyası beni her zaman etkiledi. Yahudilere karşı yapılan zulüm ve ırkçılık nedeniyle bin dokuz yüz onda Rusya'dan Birleşik Devletlere göç ettik. Lisansımı Rutgers Koleji'nde Fen Bilimleri alanında tamamladım. Lisansüstü eğitimimde toprak bakteriyolojisi üzerine araştırmalar yaptım. Rutgers Koleji'nde Biyokimya ve Mikrobiyoloji bölümü öğretim üyesi olarak göreve geldiğimde enfeksiyon kontrolünde kullanılabilecek toprak mikroorganizmalarını saptamak için çalışmalar başlattım.
Öğrencilerimle toprak mikroorganizmalarına yönelik tarama yöntemleri geliştirdik. Streptomisini izole etmeden önce on binden fazla toprak bakterisi taradık. Bu çalışmalarım sayesinde toprak biyolojisi alanında en önde gelen otorite olarak kabul edilmeye başlanmıştım. Toprak yiyen hasta bir tavuğun boğazından izole ettiğimiz Streptomyces griseus adlı bir küfün tüberküloz basilleri üzerine etkili olduğunu keşfettim. Streptomyces küflerini büyük miktarlarda üretme yöntemleri geliştirdik ve bin dokuz yüz kırk üç yılında streptomisini kültürden izole etmeyi başardık. Gözlem sonuçlarımız ve keşfimiz hakkındaki bilgileri içeren makalemiz bin dokuz yüz kırk dört yılında yayınlandı. Streptomisin ilk kez bin dokuz yüz kırk beş yılında tüberküloz tedavisinde kullanılmaya başlandı. Yaşamım boyunca Japonya İmparatoru tarafından Yükselen Güneşin Yıldızı ve Fransa'nın en büyük nişanı olan Légion d'honneur başta olmak üzere altmış altı ödül aldım. bin dokuz yüz kırk ikide Ulusal Bilimler Akademisi'ne seçildim. Ancak beni en çok onurlandıran, tüberküloza karşı etkili ilk antibiyotik olan streptomisin keşfi nedeniyle verilen bin dokuz yüz elli iki Nobel Fizyoloji ve Tıp Ödülü olmuştur. Bu büyük ödül, antibiyotiklerin babası unvanını alarak tarihe geçmemi sağlamış ve onurların en büyüğünü kazandırmıştır.
Ben Tevfik Salim Sağlam. bin sekiz yüz seksen iki yılında İstanbul'da doğdum. Önce Soğukçeşme Askeri Rüştiyesi'ne, sonra Kuleli Askeri Tıp Okulu'na, ardından da Mektebi Tıbbiye-i Şahane'ye devam ettim. bin dokuz yüz üç yılında Tabip Yüzbaşı rütbesiyle mezun oldum. bin dokuz yüz on iki yılından başlayarak dört bir yanda savaşan Osmanlı ordusunun sağlık hizmetlerinde hem bir nefer hem de yılmaz savaşçı bir komutan olarak görev aldım. Balkan Harbi'nde Selanik Sıhhiye Bölüğü'nde, Şark Ordularında, Rusçuk'ta, Erzurum Sarıkamış Harekatı'nda bölge hastanelerinde çalıştım. Şark Orduları Sıhhiye Müfettişi olarak görev yaptığım dönemde savaşların kaçınılmaz yüzü olan kötü yaşam koşullarında askerler arasında başlayan tifüs ve kolera salgınıyla mücadele ederken ben de tifüse yakalandım. O yıllarda bulaşıcı hastalıklar karşısında verdiğimiz kayıp bazı cephelerde düşmana karşı verdiğimiz şehit sayısından daha yüksekti. Bu nedenle bulaşıcı hastalıklara karşı duyarlılığım arttı. Kurtuluş Savaşı'nda Anadolu'ya geçerek Ankara'da önce Milli Savunma Bakanlığı Sağlık Dairesi Başkanlığı, sonra yine Ankara'da Sarıkışla'daki hastanede bulaşıcı hastalıklar şefi olarak görev yaptım. bin dokuz yüz yirmi üç yılında İstanbul'da şahsi mal varlığımı bağışlayarak Eyüp Veremle Mücadele Cemiyeti'ni ve bin dokuz yüz yirmi yedide İstanbul Verem Savaş Derneği'ni kurdum. Verem Savaşı için hemşire yetiştirilmesi amacıyla Sosyal Hemşire Koleji'nin çekirdeğini oluşturan Erenköy'de Verem Savaş Hemşire Okulu'nun açılmasını sağladım. Emeklilik, ihtiyarlık gibi kelimelere inanmadım. Benim için yaşam sürekli bir mücadeleydi. Dünya Sağlık Örgütü yetkilileri Yakın Şark Tüberküloz Mücadele Merkezi kurmak için bir ülke seçme düşüncesiyle Türkiye'ye geldiğinde gördükleri karşısında hayrete düştüler.
Bu merkezin benim başkanlığımda Türkiye'de açılmasına karar verdiler. Kısa zamanda Beyrut, Şam ve Kahire'ye verem savaş merkezleri kurdum. seksen yıllık yaşamımda başarılı, onurlu bir bilim adamı, iyi bir asker ve bulaşıcı hastalıklarla mücadelede, özellikle de verem savaşında önder oldum.
Ben Friedrich Karl Adolf Nielsen. bin sekiz yüz elli dörtte Almanya'nın kuzeyindeki Holstein'da dünyaya geldim. Babam bir manastır diyakozuydu. Üç çocuklu bir ailenin ikinci çocuğuydum. Eğitimime Uters'ında başladım ve Altona'da devam ettim. Tıp eğitimi almak için Leipzig Üniversitesi'ne gittim. Ve eğitimime bundan sonra Rostock Üniversitesi'nde devam ettim. Bazı bakteriler ve parazitler hücre duvarlarındaki uzun zincirli yağ asitleri nedeniyle gram boyamaya direnç gösteriyorlardı. Benim kariyerimdeki en önemli olaylardan biri bunların boyanmasını sağlayacak bir boyama yöntemi geliştirmek oldu. Bu daha önce Franz Ziehl'in kullandığı yöntemin revize edilmiş bir versiyonuydu. Bu yöntemde karbofuksinle boyanan bakteriler asit alkol ile dekolorizasyona direnç gösteriyordu, metilen mavisiyle boyanıyor ve kırmızı renkte kalıyorlardı. Bu tüberküloz tanısında atılmış en önemli adımlardan biriydi. Siz bu yöntemi laboratuvarınızda Ziehl-Neelsen boyama yöntemi olarak kullandınız. Bu yöntemi bulmamın ardından doçentlik ve profesörlük unvanları kazandım. Ve İmparatorluk Leopoldina Carolinian Doğa Bilimleri Akademisi'ne en önemli bilim adamları arasında seçildim. Max Pierce ile yazdığımız Genel Patoloji kitabı öğrenciler ve pratisyenler için önemli bir kaynak oldu ve arkamızda bıraktığımız en önemli eserlerden biriydi. Bilime her türlü destek oldu. Her fikri bu yönde destekledi. kırk yaşında hayatımı vakfettiğim tüberküloz basiline yenik düşerek hayatımı kaybettim.
Ben Jean-Marie Camille Guérin. Albert Calmette ile birlikte tüberküloz hastalığına karşı B C G aşısını geliştirdim. yirmi iki Aralık bin sekiz yüz yetmiş iki tarihinde Fransa Poitiers'ta doğdum. Paris Alfort Üniversitesi Veteriner Fakültesini bitirdiğimde bulaşıcı hastalıklarla ilgili çalışmaya karar vermiştim. Lille'de yeni açılan Pasteur Enstitüsü'nde Albert Calmette'in asistanı olarak atanmam kariyerimin en önemli basamağını oluşturdu. Calmette sayesinde tüberküloza karşı verilecek savaşa kendimi adayacağıma söz verdim. Babamı tüberkülozdan kaybetmiş olmak bu adanmışlığı daha da önemli kıldı. Tüberküloz hastalığına karşı aşı geliştirme çalışmalarının merkezinde Calmette ile birlikte bu büyük hayali gerçekleştirecek olmak heyecan vericiydi.
İlk olarak bin dokuz yüz beş yılında sığır tüberkülozu basili Mycobacterium bovis'in hastalığa neden olmadan hayvanlarda bağışıklık yarattığını keşfettim. Daha sonra ardışık kültür transfer yöntemini kullanarak Mycobacterium basilinin patojenik aktivitesini zayıflatmanın yollarını geliştirdik. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Calmette ile birlikte Mycobacterium bovis kültürünü pasajdan pasaja aktararak iki yüz otuz pasaj sonrasında insanlarda kullanılabilecek etkili bir aşı elde ettik. Bu aşıya isimlerimize ithafen Bacillus Calmette-Guerin B C G adını verdik. Bilimsel kariyerimde Pasteur Enstitüsü Tüberküloz Servis Müdürlüğü, Tüberküloza Karşı Milli Savunma Komitesi Başkan Yardımcılığı, Fransa Veteriner Akademisi Başkanlığı, Tıp Akademisi Başkanlığı yaptım. Fransız Bilimler Akademisi'nce Bilimsel Grand Prix ile ödüllendirildim. Ben ve Calmette yüz yıllık kullanım süresi boyunca binlerce hayat kurtaran ve hala Dünya Sağlık Örgütü tarafından yeni doğanlarda kullanılması tavsiye edilen B C G aşısını bulmakla gerçek bir mirasa ulaştık. Her ne kadar B C G aşısı yüz yılı aşkın bir aşı olsa da yeni aşı gelene dek milyonlarca hayat kurtarmaya devam edecektir. Ben ve Calmette, B C G aşısının katkılarıyla sayısız hayat kurtaran bilim insanlarına sadece kendi zamanımızda değil, şu anda da öncülük etmekteyiz.